Bu videoda Ramazan ayına özel bir ibadet olan teravih namazı hakkında detaylı bilgiler paylaşacağız. 1. Teravih namazı nedir? Teravih namazı, Ramazan ayında yatsı namazından sonra kılınan sünnet bir namazdır. Peygamber Efendimiz, teravih namazını cemaatle kılmış ve Müslümanlara da bu ibadeti teşvik etmiştir. Kim Ramazan gecelerini ibadetle geçirirse, geçmiş günahları bağışlanır. Buhari, Müslim. 2. Teravih namazı kaç rekattır ve nasıl kılınır? 20 rekat olarak kılınması sünnettir, ancak 8 veya 12 rekat olarak da kılınabilir. İkişer rekat veya dörder rekat halinde kılınabilir. Her 4 rekattan sonra kısa bir ara verilir. Bu aralarda dua edilebilir veya sessizce beklenir. Namazın ardından vitir namazı kılınır. Kılınışı: niyet edilir, niyet ettim Allah rızası için teravih namazını kılmaya. 2 veya 4 rekat kılındıktan sonra selam verilir. Bu şekilde 20 rekat tamamlanır. Teravih, tek başına, cemaatle veya aile içinde kılınabilir. Cemaatle kılmak daha faziletlidir. 3. Teravih namazının faziletleri ve önemi. Ramazan'ın ruhunu yaşatır ve ibadetlerle geçirilen bir geceyi daha bereketli kılar. Günahların affına vesiledir. Beden sağlığı için de faydalıdır, çünkü uzun süreli oruç sonrası hareket etmeyi sağlar. Cemaatle kılındığında Müslümanlar arasındaki birlik ve beraberliği artırır. Peygamber Efendimiz, teravihi önemseyen sahabeleri teşvik etmiş ve şöyle buyurmuştur. Kim inanarak ve sevabını Allah'tan umarak Ramazan gecelerini ibadetle geçirirse, geçmiş günahları bağışlanır. Buhari, Müslim. Teravih namazı, Ramazan ayını en güzel şekilde değerlendirmenin yollarından biridir. Bu mübarek ayda, teravih namazını aksatmadan kılmak, Allah'ın rahmet ve mağfiretine erişmek için büyük bir fırsattır. Siz teravih namazınızı düzenli olarak kılıyor musunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Ramazan'ın bereketinden tam anlamıyla faydalanmak için bu güzel ibadeti kaçırmayalım. Rabbim hepimizi affedilen kullarından eylesin.